Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Numberbots'ta e, sıfır, bir, iki, üç, dört rakamlarının nasıl çevireceğimizi göstereceğim. İlk sıfır rakamıyla başlıyoruz. Şimdi bu iki yandan açıyoruz. Sonra şu iki yandan aş- yukarı kaldırıyoruz. Sonra bunu böyle aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle açıyoruz. Ve arkadaşlar sıfır rakamı tamamlandı. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Ve bir rakamını alıyorum. Şimdi sırada bir rakamı var arkadaşlar. Arkadaşlar bir rakamı için önce şöyle şunları kaldırıyoruz. Sonra bu iki yandan açıyoruz. Sonra arkadaşlar şunu şöyle, şunları şöyle yapıp bastırıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu böyle kaldırıp şu alttan şöyle dike, dikleştiriyoruz. Ee, sonra arkadaşlar e, şey yapıyoruz. Ee, bunu böyle aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Ve bir rakamı da tamamlanmış oluyor. Şimdi sırada iki rakamı var arkadaşlar. İki rakamını önce şöyle e, yapıyoruz. Sonra bunu buradan kaldırıyoruz şöyle. Ondan sonra şu iki yandan açıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu böyle yapıp şu alttan şuraya sokuyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra bunu böyle indiriyoruz. Sonra şu alttan şunu alıp şöyle yapıyoruz. Sonra e, şu kanatları şöyle şunu çıkarıp şöyle döndürüyoruz arkadaşlar. Sonra bunu böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle ittiriyoruz. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle. Evet. Heh, evet arkadaşlar. İki rakam da tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, sırada üç rakamı var. Şimdi üç rakamı için şunları şöyle çıkartıyoruz. Ve kenara koyuyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Sonra şunları şöyle yana yatırıyoruz. Sonra şu ara şunu şöyle aç, açıyoruz. Sonra bu arabayı şöyle çıkartıyoruz.
Hı, evet. Sonra bunu, bunu böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra bunları böyle dikleştiriyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra şu kenarda bıraktığımız parçaları geri eski yerine takıyoruz. Sonra da bunları böyle kaldırıyoruz. Ve üç rakım da tamamlanmış oluyor. Sırada son olarak dört rakamı var. Şimdi dört rakamında önce şu iki yeri açıyoruz. Sonra e, şu alttaki kapağı açıyoruz. Evet arkadaşlar, kapağı açtık. E, şimdi e, bunu böyle aşağı indireceğiz. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Sonra bunu aşağı indiriyoruz. Sonra bunları istediğiniz gibi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ee, sonra şu arkadaki kapakçığı şöyle açıyorsunuz. Bunu şöyle yukarı kaldırıyorsunuz. Sonra kapağı geri kapatıyorsunuz. Ve dört numara da tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda e, bunların hepsinin birleşimiyle nasıl bir robot olabileceğini göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.